Tepki veriyorum, öyleyse varım.
Bu şimdi herkes bilmez. Sen de büyük ihtimalle bu başka bir sözden alınma. Biz onu biraz devşirdik yani aslında.
Evet, tamam. Biliyorum.
Nereden? Bilmezsin sen şimdi. Cahil cahil insan.
Tamam, bilmiyorum. Cahil.
Bu aslında hani düşünüyorum öyleyse varım diye bir söz vardır.
Kim söylemiş?
Ee, Leonardo da Vinci'nin. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum, tabii ki Mozart'ın sözü.
<laughs> Okey.
Dostoyevski miydi? Tolstoy muydu? Neydi ya?
Düşün.
Arkadaşlar Ali biraz önce yere süt döktü bu arada. Onu bir söylemek istiyorum.
Burak.
Ne? Yalansa yalandı.
Yalan değil, yalan değil.
Başlattı yine.
<laughs>
Annem ve baban toplum içinde ne yapsa onlardan utanırdım.
<laughs> Ya. Bir kere annem bazen şapırdatarak yemek yiyor.
Ha mesela lüks bir restorana gitmişsiniz, bir şey kutluyorsunuz ve yemesi mesela bir rahatsız eder mi seni?
Eder.
Kavga ediyorlarsa çekine utanırım yani. Sakin olun falan filan yaparım. Oradan sonra da oradan gideriz yani.
Kend, benim ailem için öyle bir şeyim yok. Ben ailemden hiçbir zaman utanmam.
Zaten utanıyorum.
Yok, hayır.
Ya ne yapsa oğlum illa ki bir noktada mesela seni de öyle zor duruma düşür.
Bilmiyorum, hiç düşünmedim. Yani böyle ya annem utanırım.
Tamam koyamayız. Başka? Başka?
Ne bileyim, annemin OnlyFans hesabı olsa utanırım yani mesela.
Ha, annemin şöyle bir şeyi var. Mesela biz <laughs> pazara gidiyoruz. Annem bence, bak annem bence Kayserili. Net.
Kayserili anne.
Net. Bu kadar pazarlığı çok iyi yapan bir insanı görmedim ben.
Ha.
Arkasından <laughs> yürüyorum böyle. Anne ne yapma hani verin tamam altı lira verelim <laughs> olur falan diye.
Şimdi Gözdeciğim bugün seninle birlikte çocuklarını utandıran anne ve babalara tepki vereceğiz.
Hı.
Gerçekten enteresan, komik. Ya bayağı keyifli bir bölümümüz olacak.
Tamam. Hadi.
Ama garson da harbi karizmatik ha. Yalnız bir şey değil mi? Benim kızım olsa net böyle bir baba olabilirim ben.
Öyle mi?
Daha ya böyle, böyle şakalar yaparım.
Utandırırsın çocuğunu.
Belki yapıyorum çünkü.
Böyle aileleri biliyorum. Baba hani ne diyor ne diyoruz buna şey mezhebi biraz geniş.
<laughs> Neye geniş?
Ee, <laughs> mezhebi biraz geniş <laughs> insanlar. Yok babam asla asla böyle bir şey tam yani oha oha yani bu oha bu kadar olmaz yani hani düşünsene baban sana erkek arkadaş ayarlıyor. Yuh bayağı geniş yani böyle.
Bu fazla geniş.
Baba kız ilişkisinin bu kadar şeffaf ve güven güvene dayalı olması bence daha önemli bir unsur. Ben bunda utanılacak bir şey görmedim.
Kız burada utanmamalıydı diyorsun yani.
Bence de.
Ben mesela şey yaparım. <laughs> Babam beni utandırmaya bayılır. Çok utanç bir utanç duyulacak bir an ama kız olayı hani olduğundan daha egzajere ettiği için.
Ha. Evet.
Hani kız sanki dedi ki baba beni bununla ever. <laughs> Hani anladın mı? Öyle demiş gibi bir tepki verdi. Ama evet hoş değil.
<laughs> Aa, ama bu olabilir. Bu gayet masum bir şey ya.
Ben şey zannettim ya. Abimiz Erzurumlu zannettim, kıtlama yapacak çayla birlikte meğersem havluymuş.
Oğlum sen kıtlamayı nereden biliyorsun ya?
Erzurumlu arkadaşlarım var.
Hani benim de yaptığım olmuştur. Annemin babamın da yaptığı olmuştur falan ama hatırlamıyorum.
Orada bir şey demiyor musun ya işte mesela burada diyor işte mesela şık bir yere gitmişsin, ulan rezil olduk bilmem ne.
Hayır, hiç rezil olduk diye düşün.
Babam havlu yiyor.
<laughs> Abi komik işte, rezil olduk. Ya ben böyle şeylerde rezil olduk diye düşünmüyorum ya.
Anladım.
Hani abi lüks yerde nasıl davranacaklarını bilmiyorlar gibi düşünürdüm ergenken.
Evet.
Sonra dedim ki ben dedim eğer şu an bu lüks yerlerde nasıl davranacağımı biliyorsam onların sayesinde.
Tabii ki.
Demek ki benden bir adım ötedeler ki bir çocuğu bu şekilde yetiştirmeyi biliyorlar.
Evet.
O yüzden kafa yapım tamamen buna döndü.
Göre sen bir hakikaten bir olgunlaşmış bir şey var yani.
Bana bir hal geldi vallahi yemin ederim.
Evet, doğru noktalar yani hakikaten, evet doğru.
Evet.
Ha, bunda çok bir şey yok. Hani kendi evlerindeler sanırım.
Victoria Beckham ne yazmış?
<laughs> yirmi beş sene sonra David bana solucanını gösterdi.
Hani kimse <laughs> değiştirmem lazım. Aa çok güzelmiş. <laughs> Ay çok güzelmiş bu.
O kelimeyi kullanmak istemiyorum ama büyük yani altın etti.
Evet.
Yapsın bak, göstersin bize de solucanını.
Mesela tamam, yine bunu alacağız, senin sana adapte edeceğiz. Ne yaparsın?
Ya ben gülerim. O şekilde anlaşıldığını ima edecek şakalar yaparım.
Hiç mesela bu tarz bir paylaşım seni rahatsız eder mi? Ne bileyim böyle bir yere gidiyor, selfie çekiyor, kafası sadece gözüküyor falan böyle. Öyle bir uyum sağlayamamış yani.
Ya benim var annemin öyle bir tane fotoğrafı.
Tövbe estağfurullah.
Öleceğim ya. Babam çekmiş bunu da.
Hiç dememişim baban. Babam bilerek mi çekmiş bunu böyle?
Ha, evet, evet, annemin ve yüzüne bak. Hani zorlanıyormuş gibi. Ya öleceğim, çok tatlı bir kadın.
Bu arada çok şey ya, komik bir fotoğraf yani.
Allah uzun ömür versin ya.
Evet.
Baksana.
Okey. <laughs> I gotta go. <laughs> Güzel.
Ve tabii bu...
<laughs>
Mesela bundan utanırsın hani bu artık bu abartı yani.
Yani...
Bu ne abi böyle?
<laughs> Tövbe estağfurullah. E bu adamlar sevişmesin mi?
Abicim.
Anne baba oldu diye eşler arasında bir cinsel çekim olmasın mı?
Kardeş, abim. Abim.
Mezhebi açık olan insanlara tahammülüm yok. Bilmiyorum.
Mezhebi değil ya.
Ne?
Mezhebi.
Mezhebi, mezhebi. Ben he diyorum. Mezhebi.
Ha, mezhebi.
Mikrofon alıyor. Mezhebi. Bak mikrofon alıyor. Benim tek şahidim bu olacak bugün.
Bunların diyorsun ki mezhebi çok geniş arkadaş.
Çok geniş. Çok geniş.
Evet yani o kadar da dans etme.
Hani ne yap, ne yap yok dans et ama Evin içinde. Bu yani bu birazcık daha şeye kaçıyor hani ikimizin özelliği şey falan.
Ha, anladım.
Hani bunu dışarıda yapmazsın yani başkaları özellikle çocuğun önünde yapmazsın yani öyle bir şey.
Çocuk zaten şok geçirmiş yani.
Aynen hani bu işte kendi odanızdayken şey yapar gidin ne yapıyorsunuz yapın ama dışarıda bir de babası şey, <laughs> göz temas falan kuruyor yani bak ona bakarak evet evet çok no çok ilginç bir kafa.
Ha, ona bakarak dans, çocuğa bakarak dans ediyor yani. İlginç bir, ilginç bir video.
Ya babam kırk iki yaşında, annem kırk yaşındayken ben olmuşum. O yüzden benim aklıma erdiğinde babam at, yani yirmi yaşlarında mesela babam altmış iki yaşındaydı, annem altmış yaşındaydı. Yani böyle dans edecekleri bir ortam ve durumda hiç bulunmadık. O yüzden ben buna çok uzağım. Hani hiç genç anne babası olan bir ge- çocuk olmadım ben.
Oo.
Ne oluyor Batuhan?
Kanka ben şimdiden utanmaya <laughs> başladım.
Bundan hiç utanmam mesela. Ne güzel bak, kadının enerjisi var. Gençliği var. O oynuyor. Ne var ki? Keyif alıyorlar. Ben ayak uydururdum bu arada.
Yani abi günün sonunda şöyle bakmak lazım değil mi? Yani şimdi ben bu ay bu çocuklara da anlam veremiyorum.
Ne?
Yani ulan sen yapınca bir şey olmuyor da anne baban yapınca mı problem oluyor?
Yani sen mesela annen baban otururken yanında dans etsen sıkıntı yok.
Utanlı utanç kay. He, orada mesela bir kız arkadaşı olsa ve o kisken mesela onlara gelse hapur hapur öpüşmekten bir utanç duymuyorlar. Annesi dans edince mi?
Yani ergenlerin şey vardır ya, bütün hareketleri sorgulama, değişik bir felsefeleri vardır ya.
Evet, evet. Evet.
Şu an o onu yaşıyor. Full cringe yani, yırtılıyor orada.
Evet.
Yırtılıyor.
Ee, annesi dans eden kişi değil mi diye trolleyecekler bunu bayağı.
Adı öyle çıkacak diyorsun yani.
Evet, aa, muhtemelen onun kafasında o geçiyor.
Evet.
Hani şöyle yaptı ve Allah kahretmesin. Okulda benimle dalga geçiyorlar. Mesela biz küçükken şey olurdu. Saçımızı kazıtıyorlardı. Geçmiş olsun. Okula gitme. O saç çıkana kadar okula gitme. Çünkü nereden gitsen böyle birisi şak diye kafan tabii.
Vuruyor.
Ve herkes yani sen eve gelene kadar zaten senin kafanda farklı farklı şeyler çıkmıştır.
Yani herkesin eğlenme hakkı vardır yani. Sen niye insanları trip atarak kısıtlamaya çalışıyorsun?
Çocuğu abi olsun o kadar da ya.
Ya ne demek ya çocuğu diye bu insanlar eğlenmesin mi?
Eğlenmeyin bırakın gidiyorum diye aşırı tepki verme. Oturmuş orada.
Ha böyle mi yapacak?
Oturmuş orada içine biraz kaçmış, utanmış.
Çay elinden öteye gidelim yalli yalli gidelim yalli.
Oturmuş orada biraz içine kaçmış Buğra.
Böyle mi eğlenecekler?
Bir şey olsun.
Ben bu kadını tanıyorum ya. Kimdi bu?
Bu kim? Çocuk.
Aa şey değil mi? Şeyma Subaşı değil mi bu?
Hı hı.
Tamam.
Melisa. Hmm. Ama geldik.
Mesela
Ha bu mesela
Hmm.
senin, senin ileride mesela çocuğun oldu.
amaçsız.
Böyle çocuğun uyurken böyle burasından salya akmış böyle altı yedi yaşında falan.
Oo, ben nasıl rezil ederim.
Çekmişsin, story atmışsın. Arkadaşları gelmiş dalga geçmiş çocukla.
Ama ben şey yaparım. Aha.
Baban dün akşam seni salya bilmem ne. Sana geliyor diyor baba dün utandırdım, utandım senden.
Çağırırım arkadaşları.
Niye?
Hepsini döverim.
Tamam şimdi gerçekçi davranalım. Evet.
Döverim.
Fenomen diyeyim. Fenomenlerin böyle çocuklarını şey olarak kullanmasını ben hoş bulmuyorum.
Ha, onları paylaşmalarını anladım.
Malzeme olarak. Hani tamam telefon tanıt, onu tanıt, bunu tanıt, şu arkadaşlar üzerimdekini çok sormuşsunuz de de. Yani çocuğunu bilmiyorum. Yani çocuğun inisiyatifi dışında ya biraz. O hoşuma gitmiyor benim.
Bilmiyorum ya. Amaç nedir? Hani böyle paylaşım yapan insan tabii ki kim ne paylaşmak istiyorsa yapar ama bazen derler ya hani sometimes do you just look at a person and you're just wondering what the hell is going on in their head. Tam olarak bu yorum bunun üzerine cuk oturmuş yani.
Yani şey, anne düşünüyor bunu paylaşırken.
Ne düşünüyor acaba bunu paylaşırken aynı çok merak ediyorum çünkü doesn't make sense yani in any way to me.
Evet.
Ya şaka yapıyorsun. Bundan çok utanırdım oğlum ben. Ama bunu net kardeşime yapardım ya.
Ha ha bu baba. <laughs> Böyle şeyleri biliyorum.
<laughs> Abi bunlar çok komik değil mi? Niye bundan utanıyorsun ya?
<laughs> Her gün böyle mi karşılıyordu?
<laughs> Ay, çok iyiymiş bu.
<laughs> Ya işte bak, eğlenmeyi bilen aileler böyle işte komik oluyor ya.
Evet.
Ay <laughs> çok çok eğlenceli ya.
Bunlar çok tatlı oluyor yani.
Böyle babalar ya, böyle ebeveynler gerçekten çocuklarıyla çok güzel bir bağ kuruyorlar yani sonrasında.
La Mustafa ezan okunuyor la. Anne sus. Bacı ezan okunuyor, hala devam ediyorlar. Terk ediyorum konseri falan. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ama bu şey ya hani ma- masumane bir şey bence. Tamam evet cringe bir şey.
Evet.
Ben de şey yapardım anne hani sakin ol falan filan diye ama o hani ezana karşı saygıdan dolayı öyle bir tepki gösteriyor. Ama ama evet yani
Ama yine de tabii çocuk aklınla bilmem ne. Anne ne yapıyorsun falan dersin yani böyle.
tabii canım yani içime kaçmak isterdim.
Hani konsere gitmişsin yani orada ezan okunursa ya sen uzaklaşırsın çünkü orada bir şey değiştiremezsin.
Evet.
Ya da şey korona koronada korona iki bin yirmide denizin içinde yüzüyoruz. Kadının biri gelir benim arkamda dedi ki social distance, social distance falan diyordu.
Hmm.
O kadar düşünüyorsun koronayı, çık git ya da başka bir yere git yüz. Ona benzer bir şeydi bu.
Ben sana bir şey diyeyim. Anlattığın hikayenin izlediğimiz videonun hiçbir alakası yok.
Anlattığım bak anlattığım bak anlattığım bir dakika.
Hiçbir alakası yok ya.
Anlattığım video ya yok anlattığım hikaye ve bu ikisi arasında. Sen orada bulunmak istemiyorsan niye gidiyorsun abi? Orada zaten görmeyeceğin yani istemediğin şeyler olacak mesela.
Bu benim babam olabilir.
Bu ben işte.
Erkekler neden erken ölür? Ne yapıyor adam? O erkek. <laughs>
Bu Kemal Çebi işte. <laughs>
Bence eğlenceli.
Ne kadar küfür etti ya.
Bayağı saydı. Ama bunun birazcık da Karadenizli versiyonunu düşün.
Ha uşağım. Ne yapıyorsun da?
Yok yok, babam şiveli konuşmuyor. Çocukken konuşuyormuş.
Ha, Karadeniz deyince ben direkt o şiveye şey Ha.
Çocukken konuşuyormuş, sonra düzelmiş İstanbul'da yaşaya yaşaya. Neyse. Saçma bir info. Hiç videoyla da alakası yok.
Evet, aile geleneklerinden.
<laughs> Çok gereksiz oldu ya.
Mesela evde bir şey bozulunca kendi kendine sıçayım bunun ne iş bu yol yarı yolda kodu beni falan bir şeyler söylersin.
Evet.
Hani evet, adamınki doğal tepki bence.
Agresifleşirsin biraz yani.
Gerçekten gelecekteki halim böyle olabilir.
Abi işte bak böyle yaparsan çocuğu utanır.
Utansın bana ne?
Yapma. Oğlum her şeyin bir adabı var. Bozulmuş mikrodalga fırın öyle mi çıkarılır oradan ya? Sonra ye motherfucker.
Çok uğraştım. Ben o zaman laps diye çekerdim böyle. Ama onlar ankastre diye belki öyledir.
Bizim küçük. Ankastre. Abi benim mutfak terimle de çok alakam yok.
Ha yani gömme olduğu için.
He.
<laughs>
Abi bu adamı ben bile izlerken cringe oluyorum ya.
Aa, babamın TikTok'u olsa çok utanırdım.
Allah için bak şimdi benim de babam böyle TikTok çekiyor olsa gerçekten hiç suratına bakmam yani.
Niye?
Babamın TikTok üzerinden para kazanmak uğruna yapmış olduğu bir şey olsaydı bu, o zaman daha utanç verici olurdu. Hani aynı işte Mehmet Ali Erbil'in toplar gelsin toplar.
İstediği gibi davranabilir, istediği şeyi yapabilir. Ama çok yerinde hareketleri seven bir tipim ben. Yani mesela babam dans edip dansçı değilse videosunu TikTok'a yüklemesin yani.
O mecraya.
Tabii o da bir tercih, şimdi buradan insanlara şey yapmayayım ama ben istemezdim babamın TikTok'a içerik <laughs> üretmesini.
Tekrardan zaten söyleyeceğim şeyi tahmin edebiliyorsunuzdur ama yani baba bir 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 bir, <laughs> bir baba olarak yani bence TikTok'un yani kamerayı açıp dans etmeyin ya.
Neyse bir yemiş abi.
Yani dans edin, çocuklarınız yapsın, bir şeyler yapsın ya da ne bileyim dersin ki tamam ben bugün çocuklarımla eğlenmek istiyorum. Tamam eyvallah. Çekin videonuzu ama paylaşmayın yani. Ya da paylaşabilirsiniz ne yapmak istiyorsunuz ama ben çok cringe buluyorum yani.
Evet.
E, yapmazsın gibi bir baba olarak. Yani yarın öbür gün yani oğlun ya da çocuğun bunu yani başkası görecek dedi ya şu çocuğu dans yani babası dans eden insan değil mi falan gibi bir şey yaratabilir. Çok hoş olmayabilir. Ama insanlar da buradan e, para kazanıyorlar. Yapacak bir şey yok ama benim başvuracağım bir yol değil.
<laughs> Bu güzel ama bu eğlenceli olmuş.
Yazın baba.
Ya olur mu kızım yazın baba?
Giyiyor böyle şu.
Tövbe estağfurullah.
It's definitely a cowboy.
Ya işte most disturbing thing I've ever seen. Zaten kaç yıldır hayattasın, anladın mı?
Evet, büyük ihtimal kızının kısa şort giymesinden herhalde rahatsız oluyor diye ben tahmin ediyorum.
Evet. Ay.
Hani sen giyiyorsun al ben de giyiyorum demiş.
Bak durdukça çıkıyor mesela slip mayo. Onda da biraz gerilebilirdim.
Tabii canım.
Amerikan kovboyları donsuz gezerler.
Batuhan bana bir söz ver.
Çıplak atın üstünde. Bu bir şey ya.
Ne?
Ay oğlum Yahşi Batı'da var ya, Amerikan kovboyları donsuz gezerler çıplak atın üstünde falan filan.
Ha.
Bilmiyor musun?
Yok. Son olarak şimdi özellikle küçük yaşta evet izleyen arkadaşlarımızda bazen olur.
Ha, bitti mi? Tamam.
Böyle bir utanma aileden, ne bileyim aman arkadaşlarımın da beni rezil etmesin vesaire. Böyle ailesinde utanan arkadaşlarımıza nasıl bir mesaj vermek istersin?
Bir kişilikle doğ- doğuyorsun ama onu yoğuran, onu eviren, seni bugüne getiren aslında onlardan aldığın kültür ve onlardan öğrendiklerin. Ve sen kendinle ilgili en ufak bir şey seviyorsan aslında onlar sayesinde. O yüzden utanmak değil, bir varlıklarına şükretmek, iki teşekkür etmek. Bugünlere kadar bu şekilde getirebildikleri için bizi teşekkür etmek lazım ve her zaman bence minnet de duymak gerekir.
Bugün kızdığın bir şey yarın emin ol sana çok komik gelecektir. Seni tebessüm ettirecek bir anı haline dönüştürecektir. Bu yüzden böyle şeylere çok fazla takılmayın. Yani o anın getirdiği duygularla beraber hareket etmeye ve iyi anılar biriktirmeye dikkat etmelerini öneririm ben.
Evet.
Saygı, hürmet bunlardan her zaman, hiçbir zaman daha doğrusu ödün vermiyoruz.
Evet.
Hani dışarıda bir şey yaptılar, ettiler falan, bunu en güzel şekilde onları uyarmamız gerekiyor. Orada bile uyarmazsak dahi, uyaramasak dahi başka bir zamanda güzel bir dille söylememiz gerekiyor. Hani ben bunun taraftarıyım. Her ne olursa olsun baba ve anneyle güzel konuşmak var. Yani kötü konuşmak yok, sen kimsin, yok sen gitsin, baba git, odamdan şey, öyle şeyler olmaz. <coughs> Baba ve anneye her zaman hürmet ve saygı olması gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ağzına sağlık gözü. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Ali ve Derci.
Hoşçakalın.